Herkese merhaba arkadaşlar. Amazon Prime'i detaylı olarak anlattığımız bir videomuza hoş geldiniz. Amazon Prime'e geçmeden önce kanalımızı desteklemek amacıyla kanalımıza abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, videonun altına yorumlarınızı atabilirsiniz. Cevaplamaktan onur duyarım. Kanalımızın büyümesi adına gerçekleştirdiğiniz ve verdiğiniz destekler için şimdiden teşekkür ederim. Amazon Prime Mobile Legends ile ilgili bir sponsor çalışmadır arkadaşlar. Amazon Prime halihazırda farklı yerlerde çeşitli hediyeler vermektedir. Bu çeşitli hediyeleri alabilmeniz için Amazon Prime üyeliğinizi devam ettirmeniz gerekmektedir. Amazon Prime aylık 5.99 Euro'dan başlayan fiyatlarla üye olabilirsiniz. Amazon Prime daha önce ve böyle hediyeler vermişti. Tekrardan başlatmışlar bu kampanyayı. Bir önceki droplar bayağı bir 10 drop geçti. İlk haftaya bir drop alabiliyorsunuz. Ama dediğim gibi tek şart Amazon Prime üyeliğinizi devam etmeniz. Bu da aylık 6 Euro. Yani 6 Euro'ya değer mi değmez mi derseniz değmez. Birkaç kere hediye almanız yeterli. İlk öncelikle Amazon.com'a girip Amazon Prime üyeliğimizi başlatıyoruz arkadaşlar. Halihazırda bir üyeliğiniz varsa da Amazon Prime'a yükseltebilirsiniz. Bu da seçenekleriniz arasında bir şey. Buradan arkadaşlar Amazon.com'a girip üyeliğinizi tamamlıyorsunuz. Daha sonra AmazonPrime.com'a girip buradan da Prime üyeliğinizi aktif ediyorsunuz. Yine bunlar videonun altında link olarak sizlere iletilecek. Videonun altındaki yorumları ve açıklama kısmındaki yorumları okumayı unutmayın. Lütfen videomuzun adımlarını takip edin arkadaşlar. Atladığınız ve hata aldığınız bir yer olabilir. O kadar uğraşıp hata almanızı istemem. Amazon Prime'a burada üye olurken arkadaşlar ekstra olaraktan sizden bir kart bilgisi isteyecek. Bu kart bilgisi arkadaşlar 5.99 Euro'yu çekmek için istenilen bir kart bilgisi. Bu kart bilgisini vermek istemezseniz PEP, Ininal, Papara gibi uygulamalardan sanal kart oluşturabilir. Bu sanal kartla sisteme giriş yapabilirsiniz. Daha sonra sisteme giriş yaptığınız bu sanal kartınızı sistemden kendi uygulamanız üzerinden kaldırmayı unutmayın. Bu sanal kart arkadaşlar halihazırda kendi kredi kartınızı da girebilirsiniz. İptal edebileceğiniz için sorun olmaz. Ekstra olarak da kullandığınız bir banka kartı varsa onun uygulaması üzerinde sanal kartınızı oluşturabilirsiniz. Uygulama üzerinden. Sanal kartımı nasıl oluşturacağım derseniz arkadaşlar bu herhangi bir uygulamaya girip bu uygulamadan sanal kart oluştur bölümünü göreceksiniz hesaplarda. O şekilde oluşturabilirsiniz. Söylemedim, kusura bakmayın. Sanal kart internette herhangi bir dolandırıcılığa karşı içerisinde kendi yüklediğiniz parayı miktarı oluşturulan bir kart arkadaşlar. Bu kartın bir numarası, bir seri numarası, bir de yani normal kartta olan bütün bilgiler oluyor. CVC, CVC kodu falan hepsi oluyor arkadaşlar içerisinde. Bunu sadece bu sisteme girmek için kullanabilirsiniz. Hani kendi riske atmak istemeyen arkadaşlarımız için açıklıyorum bunu.
Bu şekilde buradan bu şekilde yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra Amazon Prime üyeliğinizi aktif ettikten sonra arkadaşlar oyun içerisine giriyorsunuz. Oyun içerisinde arkadaşlar lütfen adımları takip edelim arkadaşlar. Buradan etkinlikler bölümüne gireceksiniz. Etkinlikler bölümünden günlük bölüme geliyorsunuz. Günlük bölümün altında arkadaşlar Amazon Prime'i göreceksiniz. Mobile Legends Bang Bang Amazon etkinliğini göreceksiniz. Daha önceki etkinlikte arkadaşlar Link'in ateş kostümü etkinliğini almıştık. O kostümü de aldık. Almayanlara da geçmiş olsun. Yapacak bir şey yok. O etkinlik tamamlandı. Artık bunun içerisinde Amazon Chest veriyor arkadaşlar. Ayrıca birkaç 7 günlük epic kostüm ve kahraman denemesi veriyor. Burada ben size dikkat etmeniz gereken hususları tekrar aktaracağım. Buradan bu üyeliğe girdikten sonra arkadaşlar sağ alt taraftan Amazon Prime'a üye olduğunuz üyeliğinizi buraya giriş yapıyorsunuz. Etkinlik bölümü sağ altından. Bakın Atlas size nereye gireceğinizi gözleriyle gösteriyor. Buraya giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Amazon üyeliğinizi giriyorsunuz. Amazon üyeliğinizin şifresini giriyorsunuz. Ben şuradan şu şekilde kopyalayayım. Buraya Q'yu falan yazamadım ben bilgisayarın üzerinden. Türkçe karakterler falan yazamadım. O yüzden kopyalama yöntemini seçtim. Giriş yapıyorsunuz. Login diyorsunuz arkadaşlar. Sonra hazır olan, aktif olan, daha önce de bakın bu kostümleri vermişler. Bu kostümleri de kaçırdık. Geçmiş olsun almayanlar için. Ama dediğim gibi Amazon Prime üyeliğinizi devam ettirmeniz lazım. Yani bunu biz sürekli alamayız. 40 liraya etkinliği falan alamayız. Biz bunu bedava alma şeklinde yapacağız. Daha sonra geliyorsunuz arkadaşlar buraya. Drop 13'e tıklıyorsunuz. Drop 13 içerisindeki hediyeleri hesabınıza yüklüyor. Claim diyorsunuz. Bizden birkaç kere bazen şey isteyebilir. Hesabımıza tekrar girmeyi isteyebilir. Ya da hesabımıza girerken hata verebilir. Bu arkadaşlar normal bir şey. Mailinizi kontrol etmeyi unutmayın. Mailinize bu adresten siz mi giriyorsunuz diye bir onay maili gelir. Ona tıklarsanız girişinizi sağlayabilirsiniz. Orada approve olması lazım arkadaşlar mailin içerisinde. Ona tıkladığınızda bu benim. Bu benim hesabım. Ben giriş yapıyorum. Lütfen beni engelleme gibi yani bir anlama geliyor. Bu şekilde girişinizi sağlıyor, onaylıyor. Burada dikkat etmeniz gereken kısım arkadaşlar, mesela bu etkinlik 9. ayın 20'sinde bitiyor. Diğer drop 14 ise 9. ayın 21'inde başlıyor. 9. ayın 20'sinde üyelik alıp Amazon Prime üyeliğinizi 9. ayın 20'sinde üyelik aktif ederseniz, buraya gelip giriş yaparsanız 7 gün içerisinde devam ettiği için diğer drop'a geçtiğinden Amazon Prime'ın iki kere chest alabilirsiniz. Bu da toplamda şimdi iki tane chest arkadaşlar alacaksınız. Buradan tarihine bakıyorsunuz. Diğerinin tarihi de 9. ayın 21'i. Dediğim gibi 9. ayın 20'sinde aktif ederseniz aboneliğinizi 9. ayın 21'indeki etkinlikle birleştirip 7 günlük Amazon Prime üyeliğiniz devam ettiği için bu şekilde iki kere hediye alabilirsiniz. Buradan iki tane Amazon Chest alacaksınız. İşte CC var. CC'nin epic kostümü var. Martis var. Martis'in epic kostümünü veriyor.
Buradan iki tane Amazon Chest alacaksınız. Diğer etkinlikten ise ayın 21'inde olan etkinlikten ise bir tane de oradan alacaksınız. Bu Amazon Chest'lerin içerisinde arkadaşlar Zodiac çevirme, büyülü çark çevirme, elmas kuponları veriyor. Minimum 100 elmas kuponu veriyor diye hatırlıyorum. Bakalım. Diğer paketin içerisinde Alucard'ın Epic'i ve Saber, pardon. Saber mıydı o ya? Tam göremedim. Saber'ın Epic'i vardı arkadaşlar. Buradan onaylıyorsunuz. Almak istiyorum diyorsunuz. Hata verdi galiba. Bir bakalım bir dakika. Şu an hata verdi. Ben bir kutuma bir bakayım. Envantere bir bakayım. Bakalım çantada gelmiş mi? Mesajlar bölümüne. Mesajlara gelmemiş. Tekrar deneyeceğiz. Burada bir teknik bir hata oldu. Bu hatanın olması da sevindirici. Şu yandan sevindirici. En azından görmüş oldunuz. Böyle hata meydana gelebiliyor. Şimdi git diyorsunuz. Tekrardan giriş yapmamı isteyecek büyük ihtimal. Bir bakalım. Drop 13'e tekrar tıklayalım. Onayladım. Tekrar giriş yapmamı istiyor. Ben tekrar şunları kopyalayayım şuradan. Şöyle. Şunu şuraya yapıştıralım. Şunu şuradan şifreyi alalım. Onu da oraya yapıştıralım. Onu da yapıştırdık. Giriş yapalım tekrardan. Girişimizi de yaptık şu anda. Bakalım yükleniyor. Drop 13'e tıklayacağız. Drop 13'e tıkladık. Bakalım. Clean it. Tamam. Alındı diyor. Bakalım. Şimdi diğer tarafa geçelim. Envantere yani şeye bakalım. Mesajlarımıza bakalım. Evet. Amazon Prime Bundle geldi hediyelerimiz. Chest. CC'nin Epic kostüm denemesi. Martis ve Martis'in Epic kostümün denemesi var. Açalım bunları, alalım. Ala tıkladık. Bizde olanlar altına dönüştürüldü. Martis falan olduğu için onlar altına dönüştürüldü. Bakalım şöyle. Amblemler, paketler, aynen paketler. İlk onu açmadan önce bir tane yıldız üyelik açalım. Belki Selena çıkar. Epic kostüm aradan çıkartırız. Yani şaşmadık. Neyse Amazon Prime'ın chest'leri açalım. Aa, iki tane 100 elmas kuponu çıktı. Yani iki tane toplamda 20 liralık bir bağış almış olduk. Yani şu an halihazırdaki bir kostümü 100 elmas indirimli alacağız. Bu 100 elmas kuponlarını kullanabilmeniz için arkadaşlar minimum 450 elmaslık bir alışveriş yapmanız gerekiyor. Böyle bir sınırlandırma vardı. Eğer kalkmadıysa. Son, ben alışveriş yapmayı pek sevmediğim için oyun içerisinde yani çok sık kostüm almadığım için unutuyorum böyle şeyleri. Bilginiz olsun. Bir bakalım şöyle.
Bu şekilde alabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi hususlara dikkat etmeniz koşuluyla iki kere de bu hediyeyi alabilirsiniz aynı üyelik üzerinden. Burada aynı üyelik üzerinden arkadaşlar farklı bir hediye alım yapamıyorsunuz. Yani bir kere üyelik tanımladığınızda o Amazon Prime üyeliğini yani aylık 6 euro verip devam ettirmeniz gerekiyor. Onun için iki kere almak için dediğim hususa dikkat edin. İki tane bir etkinlik bitiminin tarihlerini bir gün önce ve bir gün sonra şekilde ayarlayın. O şekilde aynı hediyeyi birden fazla alabilirsiniz. Bir sonraki hediyeyle birleştirebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir farklı konumuz ise arkadaşlar Amazon Prime'ı nasıl iptal edeceğiz? Bunu sorular da gelecek. Ben bunlara cevap niteliğinde hemen bir açıklayayım resimlerle. Amazon Prime'e giriş yapacaksınız. Sağ üstte hesaplar bölümü var arkadaşlar. Hesaplar bölümüne giriş yapacaksınız. Oradan görüyorsunuz arkadaşlar, hesap ve ayarlar var. Hesap ve ayarlara tıklayıp üyeliğini sonlandıracaksınız. Bu kadar. Daha sonra sizden para çekmez. Herhangi bir işlem yapmaz. Amazon üyeliğiniz öyle kalabilir. Sorun olmaz. Size bir sorun teşkil etmez. Bir farklı konumuz ise arkadaşlar son günlerde gündeme gelen kostüm takası. Arkadaşlar bu kostüm takası üzülerek söylüyorum maalesef gerçek değil. Fanart çalışması. Resmi ağızdan da yazı geldi arkadaşlar. Merhaba savaşçılar diyor. Bu tamamen bir fanart çalışması, yani fanboy hayranı çalışması. Böyle bir şey söz konusu değil. Böyle bir şeyin yakında olması söz konusu değil. Resmi açıklama sayfalarımızı lütfen takip edin diyor. Böyle şeylere inanmayın diyor. Bunun da kötü bir haber olduğunu size söyleyeyim ama yapacak bir şey yok. Kostüm takası maalesef olmayacak. Bir başka konumuz ise arkadaşlar Mobile Legends'ın Bang Bang'in yeni tasarımı, yenilenen logo tasarımı. İsterseniz yakından biz göz atalım hep beraber. Bu yenilenen logo tasarımı arkadaşlar yeni logo yeni macera anlamına geliyor. Mobile Legends 4 yıldır bizimle birlikte daha iyi bir oyuna giden yolda Mobile Legends'a yeni bir anlam katıyoruz. Bakalım bu anlamlar neler içeriyor? Bu anlamlar işbirliği, mücadele, yaratıcılık, trend ve çeşitlilik arkadaşlar. Logo tasarımı ise bu şekilde olacak. Logo tasarımı yanında Mia karakteri de logo için özel olarak yenilenmişti. Daha önceden ben Instagram üzerinden size paylaşmıştım. Bu logo tasarımı neyi açıklıyor arkadaşlar? Ortadaki çizgiler savaş alanı, ana hat logonun temel grafik unsuru olarak 5 vs 5 savaş alanı doğrudan oyunun türünü belirtiyor. Ayrıca ip konsepti olarak işbirliği ve mücadelenin ruhunu vurguluyor. Ortadaki M harfi ise nehir ile kombinasyon halindeki elektrografik soyut tarzda yansıtması olmuş arkadaşlar. Bir sonraki işaretim ise gerilimi, tutkuyu ve enerjiyi temsil ediyormuş. Logodaki anlamlar, derin anlamlar bunlarmış. Metindeki kısım ise yazı tipi stili açısından logoda eğik bir şerif yazı tipini benimsedik. Dikey vuruşlar ve zarif tasarım mücadele karşı entelektüel bir yaklaşım temsil ediyor. Savunma kulesinin ve üstün sembolü olarak O harfindeki elmas şeklindeki nokta çeşitlendirilmiş hikaye arka planıyla birlikte Şafak Vadisi'ni yansıtıyor ve epik bir his veriyormuş. Doku ise birinci sınıf ve görkemli altın metalik doku oyunun eşiğini açtığını ve yeni bir macera atıldığını gösteriyor. Daha iyi bir kalite, daha yüksek standart ve daha iyi sürükleyici bir deneyim sağlıyormuş arkadaşlar.
Logo tasarımı gayet güzel gözüküyor. Yeni dönemde bizi yeni bir logo tasarımı bekliyor. Yakın zamanda Cecilion ile Carmilla yeni bir kostüm daha gelecek. Kostümleri ekranda görebilirsiniz. Bu birinci kostümümüz. Bu ikinci kostüm anketimiz arkadaşlar. Bir sonraki ise üçüncü kostüm anketimiz. Bu gelir inşallah. Bu çok güzel gözüküyor. Gerçekten harika. Bir başka konumuz ise arkadaşlar, KOF tekrardan bedava olacak mı? Bedava hak alabileceğiz mi? Daha önceden yayınladığım videolardan bedava KOF alanlar ve epik kostüm alanlar teşekkürlerini ilettiler. Ben de onlara teşekkür ederim arkadaşlar desteklediğiniz için. Daha iyi yerlere gelebilmemiz için sizin desteğiniz şart. Bedava KOF arkadaşlar globalde bir söz konusu bir şeyler geçiyor. Ayın 11 ile 12 arasında bedava KOF ve farklı bir serverda Chou karakterini bedava vereceklermiş. Eğer o gün geldiğinde ilgili bir ülkede KOF'la ilgili bir etkinlik olursa bedava almanız için elimden gelen her şeyi yapacağım. Sizle hızlı bir iletişim sağlayacağım. Instagram üzerinden Game Support sayfasını takip ederek iletişimimizi biraz daha hızlandırabiliriz. Eğer buraya kadar izlediyseniz, videomuzu beğendiniz, bilgilerden memnun kaldıysanız kanalımıza abone olabilir, videomuzu beğenebilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.